Merhaba. Selamun aleyküm. Merhaba. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkarttım. İnternetim bok gibi olduğu için size bugün aslında dün size Valorant video çektim ama internetim bok gibi olduğu için atamadım. Dolayısıyla ya her videoda oluyor bak. Her videoda bak bu ses olur. Bu ses olmazsa yok yani. Yeter. Şimdi ben Lil oynayacağım. Lil. Kupa kasacağım. 34 bin oldum. Kupa kasacağım. Buraya gireceğim. Buraya girerim herhalde. Öyle. Bu arkadaşlar yeni kanal geldi. Yeni kanal sonra size söyleyeceğim. Yani daha video atmadım. Atınca. Bakın çekmiyor. Bak ben şu an niye çekiyorum biliyor musun? Oradaki video iptal ettirdim çünkü. Gel üstüme. Aldım. Lan ne yapıyorsun? Çek çek. Şuna geçtik. Evet. Dondu bir şey oldu az önce. Gel buraya. Onun içine. Evet. İki vuruşta aldık. Güzel. Şimdi daha oynayalım. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar bu arada biz size bugün sınıftaki olaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar biz bu Koruma Birliği diye bir dernek yaptık. Bu dernekte bazı kişiler var. Şey, kendi öğretmenimizle izin aldık. Biz artık okullarda kavga, yani bizim okulda kavga oldu mu şey yapıyoruz. Orada kavgaya müdahale ediyoruz. Yani polis gibi bir şeyiz. Anladınız mı? Öyle. Yani güzel bir geçiyor arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Artık hiç okulda kavga olmuyor bizim sayemizde. Gel buraya. Gel. Şurada bir tane. Aldı. Yine birinci çak. Konuşamam da oğlum.
Daha 3 dakika geçmiş. Daha çok var. Kupa kasarız. Oğlum konuşamıyorum ya. Çok bağırıyorum ben bugün arkadaşlar yani devriye geziyoruz böyle işte. Kartları geziyoruz. Bizim okul bahçesini geziyoruz. Yani çok zor devriye. Sıcağın altında zor yani. Görev yapmak zor. Şurada yükler inşallah tuzak değildir. Ay ay ay. Aa, şey çok ağrıyor hocam. Kaymaya çalıştım. Sınıfta bacağım soyuldu. Soyuldu. Giderim yani. Şekilde. Oğlum konuşamıyorum ben. Sesi fulleyim bu arada arkadaşlar. <laughs> Sesi fulleyim. Bir dakika şunun sesini kısacağım. Gazım çok var. 36 kupa. Göktürk var. Bu arada birazdan kulüp etkinliği yapacağız. Yer doldu beyler. Yani yer doldu. Niye kulüp tanımı yok? Yandan da osur. Ne nasıl bir doğru diyor ama. Çok saçma yorumlar var işte. Dün var ya okurken canım çıktı benim. Şöyle şeylerimizi gösterelim. Kulüp üyelerimizi. Niye böyle oldu lan? Heh. Şimdi biz hemen şey kasacağım. Böyle kumbaraya kasacağım. Evet. Şaka. Onayla. Oyna. Ne? Ne diyor? Savaş günü. Savaş günü. Ayarlar. Vah. Güzel.
Hep savaş arenası var. Bu nasıl? En sevdiğim şey bu arada bu. Cidden. Sevmiyorum. Korkacağım. Sevmiyorum ya. Gazım var benim. Sıhade. Sıhade var karşı takımda. Arkadaşlar, bu oyun iyice LoL'e döndü bu arada. Ben bu Edgar'ı sevmiyorum. Edgar'ı sevmiyorum. Ama biraz şeylerini vuracağım. LoL oldu iyice oyun ya. LoL'le bir arkadaşlar var. Ya! Hadi. Ben hep ölüp duruyorum. Ya bu şey çok kötü ya. Ya Edgar ananı.
Too pretty for pain.
64. Verdim dostum. Sabahtan akşama kadar orada üstüne oynayayım mı?
That's gotta hurt.
Hiç kötü. Vurdum biraz. Vuruyoruz, harikayız. Geçtik öne. Güzel.
That's gotta hurt. Bullet storm.
Edgar, bekledim senden. Gidiyor habire geri kesiyor. Oo, yenildik, yenildik. 9 kaldı, 9. Koyalım, canı çok az. Ya vuruyor, vuruyor, yardım edin. Edgar. Edgar'dan.
Yok yok yok, pardon. Bazıları evet. Hadi. Hadi ya, yeter artık. Şimdi
Too pretty.
Kaju nerede?
Wrong answer.
Kaju nerede harbi? Yes.
Double takedown.
Evet. Nice. Ya benim iki parçalarım var. Görünmem onları görmem. Gel. Şimdi arkadaşım. Gel. Gel. Yeah. Yes, aldık. 15. 11 dakika geçmiş şu anda. Bir iş yaptım. Nice. Oy. Bak hep savaş anası ne gelecek gelecek ya. Ben bu sefer bu olacağım. Bence yes aldım. 14 şarjı var. Evet, birazdan kapatacağım. Çünkü şarjım 14. Oy.
Aldım. Hiç Edgar ya. Olmaz. Olmadı. Çekme. Edgar'dan bıktım yani şeyimiz varsa alırız arkadaşlar yani. Bak şimdi. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım ya. Adam kuleyi. Ya kule gidiyor karşı tarafta. Alo, bir şey yapsana artık. Oo, bana kadar.
Double takedown.
Ya.
Double takedown.
Çok zor ya. Çok zor ya. Ben vurdum ben bak. 14 vurdum ya. Ben vurdum. İyice dole döndü.
Takedown.
İyice dole döndü.
Double takedown.
Kalkmış ki geldim, gördünüz mü?
25 olmuş ya. Aa, geldiğini gördüm. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Aa. Onlardan mı yani? Evet. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Ay.